Kolay söylemiş. Ben de söylemiş. Kendini nasıl söylemiş gördün değil mi? Böyle, böyle işte abi.
Final sembol oyunda bugünün kazananları Atakan ve Nagihan'ı tebrik ediyoruz arkadaşlar. Ve kazanan takımı da haliyle ünlüler oldu. Nagihan ve Atakan'la konuşacağım ama Semih, Atakan'la ilk mücadelende ilk o kırdı seramiği, hemen arkasından sen kırdın. 5. seramikten bahsediyorum. Adeta kıl payı kaybettin diyebilirim. Bugün gerçekten de istekliydin.
Yani oyunun başında söylemiştim ben, kısmet dedim. Kısmet bir saniyeyle ilk maçı kazandı. İkincide de 5-3 bitti galiba. Yani daha iyiydi. Tebrik ediyorum Atakan'ı. Dediğim gibi benim için prestij meselesi bu. Final oynadım. Menemen olsa tabii ki güzel olurdu. Ama benim için önemli olan kısım kolye kısmı. Ben onunla ilgileniyorum. Önümüzdeki haftalarda güzel maçların olacağını arkadaşlara bildiriyorum.
Ve ünlülerde Atakan.
Bugün benim için önemli olan biz kendi aramızda Yattara'yla beraber yarıştık. Yani Yattara'yı yenmek bu oyunda imkansıza yakın diyebilirim çünkü ne kadar o yürüyerek gelse 60'larla bizi geçiyor. Çok iyi bir isim. Bugün kazanan ben oldum. Allah nasip etti. Çok fazla istediğim bir sem oldu. Herkese çok teşekkür ederim. Takım arkadaşlarım da ödül için çok mutluyum.
Ve Nagihan.
Evet, bu üçüncü sembol ödülüm oldu. Çok mutluyum. Geçen haftayı kıl payı kaçırmıştım.
Geçen hafta kıl payı kaçırdım, bir de moral motivasyonum pek iyi değildi enerjim. Bugün daha enerjik geldi.
Bu haftayı telafi etmek istiyordum. Nihayet telafi ettim ve haftalardır Tuğba'yla final oynamak istiyordum. Bu benim çok Tuğba'ya devamlı bahsettiğim bir konuydu. Nihayet o da gerçek oldu. Bundan dolayı da gerçekten çok mutluyum.
Bir de rüyamız gerçek.
Evet, rüyamız da gerçek oldu. Çok mutluyum. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Hepsi çok güzel oyun sergilediler. Söyleyeceklerim bu kadar.
O zaman sizleri alkışlarla yanıma alayım. Final sembollerini takdim edeyim Nagihan. Bu semboller çok kıymetli. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapılacak finallere erken gitme şansını yakalayabilirsiniz.
Kendi aramızda olan bu oyunda bayağı bir centilmenlik götürdük.
Peki sizleri yerinize alayım. Arkadaşlar bugünkü oyunda bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Gönüllüler sizleri adanıza gönderirken ünlüler ödüle gidebilirsiniz.